Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vodafone'de toplam 15 GB internet yapacağız. Kanıtlı bir şekilde lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Videoya geçmeden önce abone olup videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmında size bir tane link verdim. 10 GB internet linki. Linke tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra Sugo uygulamasını indirin. Kesinlikle linkten indirin. İndirmezseniz olmaz arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar Sugo uygulamasına giriş yapın. Ben kısmına gelin arkadaşlar. Burada yükleme ödülü var. Aşağısında 10 GB internet. Ona tıklayın, numaranızı girip 10 GB internet kazanabilirsiniz. Şimdi ikinci kampanyaya gelelim. 6 GB internet arkadaşlar. Kim GB uygulamasını indirin. İndirdikten sonra giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra Yandex AI'den 6 GB internet var. Buna tıklayın arkadaşlar. Uygulamayı indirip kayıt olun. İndirdikten sonra arkadaşlar giriş yapın. Şimdi kanıtlı bir şekilde göstereceğim size. Burada arkadaşlar hediye kutucuk var. Buna tıklayın, hediye kodu girin. Bu iki kodu size açıklama kısmında verdim. Bunları girip 6 GB internet alabilirsiniz. Daha önce yapmayanlar toplam 11 GB internet kazanabilir arkadaşlar. İlk kod kazan kazan, hediyeyi al dediğimiz zaman hediye kod onaylandı. Toplam 6 GB internet. Şimdi diğer kodu gireceğiz arkadaşlar. Bu kod 5 GB internet verecek. Hediyeyi al bastıktan sonra bu kadar arkadaşlar. Bu da hediye kodu onaylandı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.